Taze hem taze hem yerli Emin abi, hem taze hem yerli Emin abi. Abla buyur abla, hoş geldin tekrardan, gel. Taze mezgit vereyim sana, gel.
Ramazan'da artık yani bol balık çeşidiyle beraber geçti. Yani vatandaş bol balık yedi yani. E fiyatlar da pek cazip değildi o kadar. Yani aşağı yukarı yüz yüz elli lira civarında balıkların fiyatları bulundu. Hamsi bundan bir ay önce bitmişti. E şimdi bunun yerine artık ne aldı tezgahlarda? İstavrit, mezgit, barbon, sargan vesaire balıklar geliyor bol bol yani. Ramazan çok güzel geçti. Yani balık çeşitlerimiz bayağı fazlaydı. Hamsi haricinde her şey vardı yani. Yani bak dediğim gibi mezgit, sargan, barbon, istavrit, alabalık, somon, çupra, levrek gibi balıklar yani tezgahları süslemiş bulundu yani.
İrini ortalı diyelim. Az daha irisi yedi yüz sekiz yüz gerek yok. Getirin yiyin taze. Küllü taze.
Balık tası alın, balık tası alın. Taseciler, taseciler, taseciler. Balık tası buyurun. Ee, son zamanlarda artık Ramazan'ın sonuna doğru yaklaştık. Ee, Ramazan'ın sonu gene her zamanki gibi Allah'a çok şükür bereketli geçiyor. Fiyatlar düştü. Vatandaş bu durumdan çok memnun. Ee, genel olarak şu anda tezgahlarımızda istavrit var, mezgit var. Ee, bunlar yüz lira ve civarından rağbet görmekte. Ee, somon yavaş yavaş tezgahlarda yerini alıyor. Ee, çünkü somon üretimi artık yavaş yavaş artacak. Levrek çupramız var. Onların zaten fiyatları sabit. Balık fiyatları bu şekilde devam ettikçe vatandaşımız da memnun ve bol bol tüketecek. Bu durumdan biz de memnunuz. Her şey çok güzel gidiyor.
Bir tanesini verdim savcılığa.
Yani şöyle diyebiliriz. Artık e, palamut ve hamsi tamamen artık yerini istavrit ve mezgite bırakıyor. E, av yasağının da, av yasağı da gelmek üzere. Yakın bir zamanda av yasağı da başlayacak. Av yasağından sonra küçük e, takaların diyelim, oltacıların tutacağı istavrit ve mezgitler tezgahlarda yerini alacaktır.